Beyoğlu bir tarih, bir kültür ve sanat şehri. Yeni trendiyle beraber Mimar Sinan Üniversitemizde ve diğer üniversitelerimizde işbirliği yapmak suretiyle özellikle kültür, sanat, akademi alanında birlikte çalışmayı ortak bir çalışma zemini bulduk. Yani 2 haftalık süre içerisinde bu merdiveni bu güzel hale getirdiler. Ellerine sağlık diyorum gençlerimizin. Tebrik ediyoruz kendilerini. Enli Yokuş neden? Çünkü ismini taşıyan bir yokuş. Osman Hamdi Bey Mimozalı Kadın ve Osman Hamdi Bey aynı zamanda Mimar Sinan Üniversitemizin kurucusu. Dolayısıyla onun bir eserinin, kurucusu olduğu bir üniversitenin merdivenlerinde ilelebet yaşaması için üniversitemizde böyle bir çalışmayı gerçekleştirdik. Yine Beyoğlu'nun bütün kültürlere, medeniyetlere, inançlara ev sahipliği yapan geçmişinden dolayı ve bugününden dolayı uluslararası organizasyonlarla, uluslararası sanatçılarla Beyoğlu'muzu buluşturacak, onların eserlerini Beyoğlu'muza kazandıracağız. İşte Mimozalı Kadın, Osman Hamdi Bey, geçmişte kalmış, unutulmuş bu tür değerlerin Beyoğlu'muzun sokaklarında, merdivenlerinde, caddelerinde, duvarlarında yaşaması için üniversitelerimizde işbirliği yapacağız. Gençlerimize, Beyoğlu'nun, İstanbul'un gençlerine, bu toprağın gençleriyle birlikte bu sokaklarımızı, Beyoğlu'muzu, İstanbul'umuzu hep birlikte güzelleştireceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.